Pisidia Antiokheia antik kenti Hristiyanlıkta çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü burada Aziz Paulus'un vaaz verdiği sinagogun üzerine yapılan kilise bulunmaktadır. Aziz Paulus Kilisesi adı verilen bu kilise kentin batı tarafında yetmiş metre yirmi yedi metre ölçülerinde üç nefli bazilika planlıdır. Orta nefi her iki taraftaki dar neflerden on üçer sütunla ayrılmaktadır. Yarım daireden oluşan apsisin dış yüzeyi altıgen duvarla çevrilmiştir. Yapı eğimli bir araziye yapıldığı için e, kilisenin apsis bölümü iki katlı, diğer bölümleri tek katlı olmuştur. Güney taraftaki kayalar tıraşlanarak düzleştirilmiş, güney duvarı bu kayaların üzerine yapılmıştır. Böylece bir kot farkı meydana gelmiştir. Narteks'teki ana girişin dışında kuzeyde bulunan avludan da geniş bir girişi vardır. Avlunun kuzeyinde dükkanlar bulunmakta ve bu avlunun çevresi de stoa tarzı revaklarla çevrelenmiş vaziyettedir. Kilisenin renkli taşlardan yapılmış mozaik tabanı panolara ayrılmış bitkisel desenlerle süslenmiştir. Bu panolardaki yazıtlardan bir tanesinde milattan sonra üç yüz seksen bir yılındaki Konstantinopolis Konsili'ne Antiokheia'yı temsilen katılan Başpiskopos Optimus'un ismi geçmektedir. Aziz Paulus'un vaaz verdiği sinagogun bu noktada bulunduğu ve daha sonra Hristiyanlığın resmi din haline gelmesiyle beraber sinagogun bulunduğu yere kilisenin yapıldığı tahmin edilmekte. Boyutlarıyla erken Hristiyanlıkta Anadolu'da yapılan en büyük kiliselerden bir tanesidir. Aziz Paul kutsal yolculuğunda üç defa Yalvaç'a uğramış ve Yalvaç'ın hemen bitişiğindeki Pisidia Antiokheia'ya gelmiştir. Burada gelişini Aksu Vadisi'nden yani Kestros Vadisi'nden o günkü yerleşim yerlerine uğrayarak yapmıştır. Burada Sebt günü olarak bilinen günde sinagoga girmiş ve kutsal yasadan ve peygamberin yazıtlarından metinler okuyarak bir vaaz vermiştir. Bu konuşma Aziz Paul'un misyonerlik görevinde yaptığı ilk konuşma olarak bilinmektedir ve bu yüzden Yalvaç konuşması en önemli konuşması kabul edilir. Pisidia Antiokheia'dan bugün hala kanıtları görülebilen Aziz Paul Kilisesi, Aziz Paul'un vaaz verdiği ilk sinagogun üzerine inşa edilmiştir. Aziz Paul'un adına yapılmış olan en eski kilise olarak bilinir ve mozaik kaplamalı tabanıyla da dikkat çeker.